Peki siber güvenlik alanındaki en büyük tehdit nedir?
Ee, teşekkürler soru için. Ee, biz aslında şöyle e, anlatayım. Alchemy firması olarak e, uzaktan erişimle ilgili bir e, çözüm geliştiriyoruz. Uzaktan erişimle ilgili e, olan bu çözüm e, bir şekilde aslında şöyle basit anlatmak gerekirse saunanın arkasında e, cam e, arkasından televizyon izlemek gibi. E, gerçekte dokunamıyorsunuz. Elimizdeki virüs bakteri televizyona gidemiyor veya televizyondaki virüs bakteri bize gelemiyor. Bu aslında şu demek, izole bir yapı yaratıyor. İçeride başka bir e, yapı çalışıyor. Yani e, daha e, sektöre yönelik anlatmam gerekirse sunucularımız var. Sunucularla e, ilgili çok iyi güvenlik çalışması yapıyoruz. Çelik kapılar yapıyoruz. Kapıdan iki kişiyle girebiliyoruz vesaire. Bunlar çok iyi ayarlanıyor. Ama içeriye e, uzaktan erişim için yabancı bir çözüm koyuyoruz. Biz de işte tam bu yabancı çözümü e, değiştirmek üzere çalışıyoruz. E, uzun zamandır çalışıyoruz. iki buçuk üç yıldır e, çalışıyoruz bununla ilgili ve e, bir ürün çıkarttık. E, bu ürünü e, son bir buçuk yıldır da pazarlıyoruz. E, bu ürün e, biraz önce anlattığım televizyon şeyi gibi gerçekte dokunmadığımız, yani networksel olarak içine gitmediğimiz bir e, çözüm. E, bu sayede tam bir izolasyon sağlıyor. Yerli çözüm olması dolayısıyla da ekstra ekstra aslında e, güvenlik sağlamış oluyor.
Peki şey, yerli çözüm dediniz. Bu noktada hani yerli personel bu konuda hani ne kadar niteliğe sahip ya da hani bu konuda e, gelecek nesiller açısından bu siber güvenlik alanında il- e, ilerlemek isteyen e, gençler neler yapmalı?
E, güzel soru. Teşekkür ederim. E, burada aslında biz birkaç şeyi bir arada yapmaya çalışıyoruz. Ben aynı zamanda kayıtlı mentorum. E, fikri olan arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunu gerçekten gönüllülük esasıyla e, yapıyorum. E, projelerle ilgili, e, kendi projelerimize ilgili çalışmalarda stajyer kullanıyoruz, kullanmaya çalışıyoruz mümkün mertebe. Tabii savunma sanayi projelerinde olmuyor ama e, diğer projelerde e, kullanabiliyoruz. E, aynı zamanda e, bazı e, öğrenci topluluklarına da destek oluyoruz, sponsorluk yapıyoruz e, bu anlamda. E, sponsorluk yaparken aktif sponsorluk yapıyoruz. Hani öyle şöyle bir örnek hikaye anlatayım. Mesela ODTÜ Robotik takımının e, ana sponsoruyduk. E, bir sonraki sene platin sponsorluk diye bir şey yarattılar ve orada olmamızı istediler. E, bunun da şeyi şuydu. Aslında e, takım kendi içinde dışarıdaki yarışmalar, işte çizgi izleyen robot vesaire bunlara çalışıyordu ama e, dışarıdaki ticarete yönelik, dışarıdaki işlere yönelik e, bir çalışma yapmıyordu.
Ben dedim ki bu hani robot takımı çok güzel. Büyük bir ekipsiniz, güzel bir kadrosunuz ama işte yazılımcı az. Ondan sonra bir şekilde bunu yönünü değiştirelim. Nasıl değiştirelim dediler. Dedim ki dışarıdaki işlere bakın, dışarıdaki ihtiyaçlara bakın. O işlerden bir iş alın önünüze. Ee, buradan sonra içerideki yazılımcı sayısı arttı. Ee, Rektör Bey'e karşı olan e, şeyler değişti, o tavırlar değişti. Ekstra e, bir daha e, daha fazla güçlenmiş oldular. Ee, bunu şu anlamda anlattım aslında. Ee, sadece bir sponsor olduk işte parayı verelim değil, e, destek olalım, içinde olalım, birlikte çalışalım, e, böyle yaklaşıyoruz. Bu aslında öğrencilerle etkileşimi arttıran bir şey. E, stajyer tabii hani her şirketin bence e, stajyer alması gerekiyor. Mümkün mertebe her projeye alamıyorsunuz. Stajyer her projede çalıştıramıyorsunuz maalesef. E, yetkinlik de başka türlü de gelişmez ama yani e, hem şirketi tanımak, kurumsal hafızayı öğrenmek, nasıl çalıştığınızı öğrenmek e, bir şekilde e, öğrencinin bu basamakları e, atlaması gerekiyor. E, ancak bu şekilde olacak.
E, peki şey, burada mesela bilişimden, hani bilişim okuyan öğrencilerden bahsettiniz, daha bilişim alanında. Peki mesela bu siber saldırılara karşı, eee, hani bilişim dışında hangi alanlarda, eee, gençleri yetiştirmek gerekiyor?
Burada e, yani siber güvenlik aslında e, Ömer Bey de söyledi. Sadece sunucularla ilgili bir tehdit değil. Yani biz kendi cep telefonlarımızı da aslında korumamız gerekiyor. Veya kendi bilgimizi de korumamız gerekiyor. Yani bu siber güvenliğin sosyal bir tarafı da var. Yani sadece bilişimle ilgili olduğunu düşünmeyin siber güvenliğin. Biz bilgi paylaşıyoruz, bir yerlere bilgi veriyoruz, bir şeylere evet diyoruz, tamam diyoruz, kabul ediyoruz. Cep telefonu kuruyoruz, kurarken next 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 deyip gidiyoruz ama e, aslında e, tek tek oradaki detaylara bakıp acaba ben ne paylaşıyorum, ne yapıyorum, bunu yaparsam ne olur, etkisi ne olur, yan etkisi ne olur, e, bunları çalışmak gerekiyor. Bunları okumak gerekiyor gerçekten. Çünkü e, yeni dönemde e, saldırganlar her yöntemi deniyor. Yani sadece bir yöntem, iki yöntem denemiyorlar. Özellikle sosyal e, şeyleri daha çok e, kullanıyorlar. Sosyal e, paylaşımları, e, yani e, örnek vereyim. Mesela Facebook bir dönem insanlar e, amcasını, dayısını, halasını işaretliyordu böyle. E, bütün aile yapısını öğrenmiş oldu Facebook aslında. E, biraz bu tarafta bizlere de iş düşüyor yani.
Eee, peki şey soracaktım. Aslında bu ben de sormak istediğim soru, çok güzel bir yere değindiniz. Ya toplum olarak biz, yani Türk toplumu olarak bu siber saldırılara karşı aslında nasıl bilinçlenmeli insanlar? Yani bu konuda ya da siber saldırılara karşı ne gibi önlemler alabilir bireysel olarak insanlar?
Evet.
Yani biraz önce de söylediğim gibi hem paylaşım tarafında gerçekten dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bir. İkincisi, telefona yüklediğimiz uygulamalar, e, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu uygulamalar ne yapıyor, ne amaçlı e, yüklenmiş uygulamalar, ne paylaşıyor, nerelerle paylaşıyor, kimlerle paylaşıyor. Yani bunlar önemli. Ee, üçüncüsü sosyal tarafta, yani bilgi paylaşırken işte T C'mizi, adımızı, soyadımızı veya işte çocuğumuzun bilgilerini paylaşırken e, bunları işte e, kodlayarak olabilir, başka bir şekilde olabilir. Hani çok kritik bir yerdeyse, sonuçta karşı taraf kamu kurumu değilse e, belki böyle paylaşmalıyız. Dolayısıyla biz de hem sosyal tarafta hem de bilişim tarafında siber güvenliğe e, dikkat etmeliyiz. Çünkü bizim dikkat etmediğimiz her yerde o datalar e, yabancı firmaların, insanların e, ellerine gidiyor. E, ülkemiz için de tabii ki tehdit.